Herkese merhabalar. 4. sınıf Fen Bilimleri 2. dönem 2. yazılıyla karşınızdayım. İkinci sınavlar başladı biliyorsunuz ve dönem sonuna geldik. Bu seneyi çok şükür hayırlısıyla bitirdik. Şimdiden sınavda hepinize başarılar diliyorum. Şimdi arkadaşlar bakalım birinci soruda. Yukarıdaki şekle göre aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır diyor. Katı, sıvı ve gaz var. Şurada oklar var gördüğünüz gibi. Bunlara göre yorum yapacağız. Bir numaralı olay erimedir. Katıdan sıvıya geçerken ne yapar? Buz gelsin aklınıza. Buz ne yapar? Erir, su haline gelir. O yüzden doğru. 2 numaralı olay donma. Tam tersi. Su ne yapıyor? Buz haline geliyor buzluğa koyduğumuzda ve donuyor. Bu da doğru. 3 numaralı olay buharlaşma. Sıvı ne yapar? Kaynar. Şey düşünün. Ocakta çay kaynatıyoruz. Ne yapıyor? Buhar çıkıyor böyle ucundan. Ona gaz denir. O yüzden buharlaşıyor. 4 numaralı olayda ısı alır diyor. 4 numaralı olayda gazdan sıvıya geçtiği için ısı verir olacak. 3 numaralı olay ısı alır. O yüzden D yanlış. Basit bir elektrik devresinde enerji kaynağı hangisidir? Şimdi bir elektrik devresi var. Bunları çizmedim. Normalde vardı da. İşte burada anahtar var arkadaşlar. Pil var. Elektrik kablosu var ve ampul var. Ama elektrik devresinde enerji nereden gelir? Pilden gelir. O yüzden A diyoruz. Aşağıdaki sağlık sorunlarından hangisi ses kirliliğinin insan sağlığı üzerindeki etkilerinden değildir? Şimdi ses kirliliği var. Yüksek sesle müzik dinliyorsunuz. Bu bizim işitme bozukluğumuza neden olur değil mi? Kulaklarımız ağrır. Baş ağrısı olur çünkü kulak ağrısı, baş ağrısı. Bunlar bağlantılı aslında vücudumuzdaki organlar ama kafa bölgesi daha çok bağlantılı. Baş ağrısı olduğu için ne yapar? İşitme bozukluğu olur, işte uykusuzluk olur, baş ağrısından dolayı huzursuzluk olur. Ama bel ağrısı müzikle yani sesle, işitmeyle, belle pek alakası yoktur. O yüzden D diyoruz. Evet, burada boşluk doldurmalar var arkadaşlar. İfadeler var. Sıralamasını yapınız diyor. Birincide ses kirliliği insanları olumsuz yönde etkiler. Sadece insanları demiş. Hayır, hayvanları da etkiler. Bu yanlıştır. Megafonlar sesi daha iyi işitmemizi sağlar. Evet, mikrofon, megafon. Bunların amacı sesi daha yüksek iletmek. Yani hani şarkı söylüyor sanatçılar. Koskocaman bir konser alanı. Eğer bunlar olmasaydı nasıl bütün insanlar duyardı? Duyamazdı. O yüzden bu doğrudur. Göz sağlığı için ışık doğrudan göze gelmemeli. Doğrudan gelirse ne yapar? Bir anda göz görme kaybı bile yaşanabilir. O yüzden doğrudan gelmez. Bu da doğru. Yanlış, doğru, doğru olacak.
Aşağıdaki besinlerden hangisi sağlıklı beslenme için tercih edilmelidir? Son kullanma tarih geçmiş gıda. Hayır. Ne yapacağız? Son kullanma tarihine bakacağız. Üretim tarihine bakacağız ve son kullanma tarihi geçmiş olmaması gerekiyor. Dondurulup çözüldükten sonra tekrar dondurulmuş. Zaten dondurulan gıdalar zararlı. Çözüldükten sonra bir daha bu gıdaları kullanmamak gerekiyor. Bu da tehlikeli. Yıkanıp paketlenmiş taze gıda, yani günlük aldığımız gıdalardan bahsediyor. Bu doğrudur arkadaşlar. Bunları tercih etmeliyiz. Katkı maddesi içeren gıda. Bu doğal olmayan yine dondurulmuş ürünler, konserve gibi ürünlerden bahsediyor. O yüzden bunu da pek tercih edilmemelidir. Bunlar boşluk doldurma. Şimdi buradaki kelimeleri dolduralım. Dünyanın kendi etrafında dönmesi sonucu ne oluşuyordu? 24 saatte gece ve gündüz oluşuyor. Gece, gündüz. Basit bir elektrik devresinde kablo kopmuşsa ne olur arkadaşlar? Ne olur? Bunu yanlış yazmışım herhalde. Basit bir elektrik devresinde kablo kopmuşsa ampul yanmaz. Değil mi? Burada. Burası yanlış arkadaşlar. Şurayı yanlış yapmışım. Oluşur demişiz. Kablo koparsa, kopmuşsa ampul yanmaz ya da ışık vermez gibi bir şey olması gerekiyor şurası. Hareket halindeki cisimler zıt yönlü neyle? Kuvvetin etkisiyle durabilir, değil mi? Kuvvet uyguladığımızda buradan giden bir cisme zıt yönden kuvvet uygularsam bu durabilir. Ama aynı yönde uygularsam daha çok hareket eder. Vitamin ve mineraller vücutta ne olarak görev yapar? Bunu daha önce görmüştük. Düzenleyici olarak görev yaparlar. Işık ve ses kirliliği neyi olumsuz etkiler? Bunları ben bu arada şey yapmadım, silmedim. Siz çizersiniz yazınca daha kolay olur. Işık ve ses kirliliği arkadaşlar sağlığımızı olumsuz etkiler. Sağlığımızı. Dünya güneş etrafındaki dolanımını ne kadar zamanda tamamlar? Bir yılda. Yine böyle boşluk doldurma, doğru yanlış ve test klasik olabilir sınavlar. Öğretmene kalmış bir şey. O yüzden ben de her türlüsünü hazırladım. Evet, şimdi de karışımlar nasıl ayırabiliriz? Bununla ilgili bir soru ekledim. Nohut ve su. Bakın bu katıdır. Ne yapar? Taneciklidir, büyüktür ve su vardır. Su gördüğüm için buna ne diyeceğim ben? Süzme. Makarna gelsin aklınıza. Bir süzme olacak. İkiye bakalım. Un ve mercimek var. Unu ne yapacağım? Mercimekle birbirine karışmış un varsa bunu eleyeceğim. Hani kek yaparken annelerimiz unu eliyor ya. Oradan aklınıza gelebilir. 2 eleme olacak. Ve 3 de odun talaşı ve demir tozu varsa demir tozu nedir? Mıknatıs.
Hemen aklınıza bu gelsin. Evet, aşağıdaki ifadelerden hangisi yanlıştır demiş. Su hiç tükenmeyecek bir kaynağımızdır. Doğru mu? Yanlış arkadaşlar. Eğer suyumuzu bilinçli bir şekilde kullanmazsak, boşa harcarsak o da tükenebilecek bir kaynağımızdır ve çok önemlidir. Lütfen sularımızı boşa harcamayalım. Evet, bu yanlış arkadaşlar. Direkt yanlışı bulduk. Ama diğerlerine de bakalım. Bazen şıklarda iki tane yanlış olabiliyor. Kağıt, metal, cam geri dönüşebilir. Doğru. Tekrar kullanabiliriz. Ses yayan varlıklara ses kaynağı denir. Evet. Işık yayana da ışık kaynağı. Bunu gördünüz. Mikrofon ve megafon ses şiddetini değiştirir. Yani artırır, değil mi? Daha rahat duymamız için bundan da bahsettik. Son sorumuz, aşağıdaki atıklardan hangisi çevreyi en az kirletir? Sanayi atıkları. Sanayi atıkları arkadaşlar bu fabrikalarda olan atıklar. En zararlı olanlar sanayi ve kimyasal atıklardır. Bunlar direkt denize döküldüğü için sularımıza, toprağa, her yere karışabilir ve temizlenmesi mümkün değildir. Çünkü kimyasal maddeler vardır. Plastik atıklar yeryüzünde binlerce sene sonra kaybolur, hatta yok olmayabilir. O yüzden bunlar da zararlıdır. Çok kirletir. Ama meyve ve sebze atıkları, zaten bunları biz gübre olarak da kullanıyoruz. Bunlar ne yapar? Kirletmez, az kirletir ya da yine bize bir faydalıdır. Evet arkadaşlar, bu sınavımız da burada sona erdi. Yine bir dahaki sınavda görüşmek üzere. Hepinize kolay gelsin.